Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Uslu ve bugün sizlere dünyanın önde gelen savunma firmalarından Roketsan'ın yerli ve milli olarak geliştirdiği Çakır seyir füzesini anlatacağım. Arkadaşlar, hedefimiz yıl sonuna kadar elli aboneye ulaşmak. Eğer videolarımı seviyorsanız ve bana yardımcı olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Çakır seyir füzesi özellikle deniz hedefleri için geliştirildi ve hem deniz hem hava hem de kara platformlarından kullanılabiliyor. Yani hem Milgem projesi kapsamında geliştirilen yerli ve milli korvetlerimizde hem de Akıncı TİHA'mızda kullanılabiliyor. Çakır Kale Ar-Ge tarafından geliştirilen yerli K T J bin yedi yüz elli turbojet motorunu kullanıyor. Çakır tasarımı sayesinde oldukça çevik bir yapıya da sahip. Çakır hedefe geldiğinde kendisi seçimde yapabiliyor, yani hangi hedefi vuracağına kendisi otonom bir şekilde karar verebiliyor. Kendisine özgün bir harp başlığı taşıyan Çakır bu sayede yüksek bir imha gücüne sahip. Çakır gelişmiş ara safha ve terminal güdüm sistemleri sayesinde tüm hava koşullarında hedeflerine yüksek hassasiyetle angajman sağlayabiliyor. Çakır'ın diğer özellikleri ise şunlardır. Çakır'ın menzili yüz elli kilometrenin üzerindedir ve yetmiş kiloluk bir harp başlığına sahip. Çakır'ın ağırlığı ise üç yüz otuz kilogram ve füzenin boyu ise dört nokta bir metre. Çakır'ın farklı harp başlıkları var: yüksel patlayıcılı, yarı delici parçacık etkili ve termobarik varyantları var. Çakır katı yakıtlı bir fırlatma motoruna sahip ve sıfır nokta sekiz beş Mach hıza ulaşabiliyor. Ama Çakır'ın en önemli özelliği ise sürü halinde görev yapabilmesidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni video fikirlerinizi de paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.